Fisher Price'ın akıl küpünü tanıtacağız bugün. Bebeğimiz 6 aylık olduktan sonra onun oynayabileceği oyuncaklar araştırmaya başladık. Bu bebeklerin oldukça ilgisini çekiyor. Kendimiz de alarak keşfettik. Sizlere de bunu tanıtmak istedim. Burada silindiri var. Zaten bebekler böyle silindir tarzı şeyleri çevirmeyi çok seviyorlar. Farklı farklı resimler çıkıyor çevirdikçe. Burada açma kapama kavramına yönelik bir kavram var. Fil zürafa gözüküyor. Diğer tarafa çevirdiğimizde kurbağa gözüküyor. Bu tarafta bunu çok seviyor. Hem parmak kaslarını güçlendiriyor indirip kaldırırken, hem çıkarttığı kurbağaya benzeyen bir ses güzel ilgisini çekiyor. Burada aynalı tarafı var. Bunun da parlamasını seviyor. Çok fazla ayna netliğinde gözükmüyor ama tabii ki de biraz daha flu bir şekilde bir görüntü oluşuyor. Burada aslancık var. Tabii en sevdiği yeri burası. Çok rahat bebeklerin basabileceği güçte. Çok fazla bir güç uygulamaya gerek yok. Bu şekilde bir aktivite küpü. Fisher Price'ın. Biz çok memnun kaldık. Aktivite küpü almayı düşünüyorsanız Fisher Price'ı tercih edebilirsiniz.